Herkese merhaba sevgili dostlar. Hafta sonu kampçılarının yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Ben Furkan.
Ben Batuhan.
Ben Alperen.
Bugün neredeyiz?
Bugün Saklıkent Milli Parkı'ndayız.
Bugün çok güzel bir kanyondayız. Beraber gezeceğiz birazdan.
Arkadaşlar, Muğla Saklıkent Milli Parkı'na geldik. İçeriye giriş yapacağız ve içeriği keşfedeceğiz. Kanyonumuz nasılmış bir göreceğiz. O halde içeri geçiyoruz. Otoparkın girişi şurada ve otomobil için on beş liralık bir ücreti var. Diğer araçlar içinse orada çektik. Videoda onu belirtmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi aracımızı buraya park ettik. Çok fazla bir araç park konusunda sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ama farklı noktalarda ücretsiz otopark var mı onları bilmiyoruz. Biz işimizi garantiye aldık. Buraya geldik. Aracımızı park ettik. Etrafımızda kafeterya, market, bakkal tarzı işletmeler var. Buradan suyunuzu, hediyelik eşyalarınızı alabilirsiniz. Şimdi kanyonun içine doğru geçeceğiz. Gidiyoruz. Giriş için buradan sadece nakit ödeme yapabiliyorsunuz. Şurada bir tane büfe var. Büfeden de kredi kartıyla çekip içeriye giriş yapabiliyorsunuz. Buraya giriş için tam on T L veya öğrenci beş lira ödemeniz yeterli. Kanyonun alt kısmında ise arkadaşlar kafeterya mevcut. Orada ayaklarınızı suya sokup ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz. Serindere Şelalesi'nde olduğu gibi günübirlikçiler ve mangal tayfa ilk başta tabii ki şelale ve kanyon ileriye doğru devam ediyor. Tabii ki hafta sonu kampçıları ileriye doğru devam edecek. Şurada bir tane ip var arkadaşlar. İnsanlar oradan tutunup devam ediyor. İnanılmaz bir kalabalık var burada. Bakalım ileride ne var göreceğiz. Ben de merak ediyorum ama şu ana kadarki izlenimim gerçekten kalabalık. Burası tercih edilen, sık sık görülen bir yer. Arkamı görüyorsunuz. Gidiyoruz. Biraz önce geçtiğimiz yere yüz metre kadar ilerlediğiniz zaman zaten ulaşabiliyorsunuz ki insan çoğunluğunun en büyük kısmı da orada. Şimdi ileriye doğru biraz daha bu çoğunluk azalıyor ve azınlık tayfa başlıyor. Ve sevgili dostlar, artık buraya doğru geldiğimiz zaman insan kalabalığı daha da azalıyor. Çünkü burası biraz daha ulaşılması güç bir yer. Yaklaşık üç yüzüncü metredeyiz. Kanyon içeri doğru devam ediyor. Bakalım bize devam edeceğiz, ne göreceğiz.
Arkadaşlar Saklıkent Ölüdeniz'e yaklaşık elli dakikalık bir mesafeye sahip. Buraya geldiğiniz zaman aracınızı park etmeniz gerekiyor veya buraya benim bildiğim kadarıyla otobüsle veya herhangi bir turla ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Aracınıza geldiğiniz zaman biz on beş liralık bir otopark ücreti ödedik. Buranın girişi de eğer öğrenciyseniz ki bizim gibi beş liralık bir ücreti var. Tam giriş ücreti ise on T L. Evet, yaklaşık bir altı yüz metre yedi yüz metre kadar ilerlediğiniz zaman kanyonun içi daralıyor ve daha güzel bir hal alıyor. Şimdi biz de o içeriye doğru gireceğiz. Biraz daha güzel görünüyor orası.
Kesinlikle idare eder. <laughs> Çünkü çok kalabalık. Zaten saçma bir kalabalık var her zamanki gibi. Çünkü turistik bilinen bir yer olduğu için. Ee, ama güzel, değişik bir görüntü. Taşlar oyulmuş hep sudan. Ee, yolda konuşurken başkaları duydum. Başkaları konuşurken duydum. Ee, geçen senelerde daha fazla su varmış. Buralardan daha zor yürünüyormuş. Fakat bu sene daha az su var. Su sıcaklığı da gerçekten düşük. dört beş derece anca vardır. Bakalım ileride ne var merak ediyoruz. Hadi devam edelim.
Ve böyle bizim gibi şelale keşfi seven insanlarsanız burası görülmeye değer bir yer. Şu an bir kilometreye yakın yürüdük. Kanyonun içerisinde yaklaşık bir on beş dakika yol aldık. Ve insan sayısının ne kadar azaldığını görebilirsiniz. Buraya ulaşmak haliyle biraz daha zor. O yüzden insanlar da daha arka, arkaları tercih ediyor. Birkaç tane yolda yürürken suratına bir yerlerine çamur sürenler gördüm. Buradaki çamurları da suratlarına sürüyorlar.
Kayalar çok ilginç gözükmüyor mu? Aynen, sıkışmışlar. Hatta böyle bir film de vardı.
Güzergahın en zor kısmı burası gibi. Ama serin dereyi gördükten sonra burası zor bile değil. Şu an etrafımız bomboş. Demek ki oraya kadar gelip bırakıyor olabilirler. Ama hafta sonu kampçılar ne yapacak arkadaşlar? Devam edecek. Kanyon mağara gibi olmaya başladı. Heyecan arttı arkadaşlar. Şimdi karanlık bölgelere gireceğiz. Heyecanlıyız. Dur bakalım. Güzelleşmeye başladı. <laughs> Evet sevgili dostlar. Burayı son sanabilirsiniz ama burası son değil. Şu alttan devam edeceğiz. Başka ne var onu da keşfedeceğiz. Gidiyoruz.
Evet sevgili dostlar, İçeri girdik. İçerisi bu kadar. Evet, buradan sonrası yok arkadaşlar. Saklıkent Kanyonu'nun sonuna geldik. Biz de bunun arkasında, ardında başka bir şey var sandık. Güzel bir şey var sandık ama çok da bir şey yokmuş.
Nereden ki bu?
Evet sevgili dostlar, o alttan girdiğimiz yerde de hiçbir şey yokmuş. Ve şelalemiz bu kadar. Alperen terliğini tamir etmiş. Bakıyoruz. Ve aramıza katılmış arkadaşlar.
Terliğimi şelale yuttu iki videosu gelecek arkadaşlar.
<laughs> Hafta sonu kampçıları asla ve asla güzergahın
Kaç dakika oldu geleli?
Ne?
ortasında bırakmaz arkadaşlar.
Kaç dakika oldu geleli?
on beş yirmi dakikadır.
on beş dakika oldu mu?
Oldu.
Ben deparla geldim değil mi?
Ne?
Koşa koşa. Kanyon turumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım video sizin için eğlenceli ve faydalı olmuştur.
Arkadaşlar güzel bir gezi gerçekleştirdik. Burası bildiğiniz gibi çok ünlü bir yer. Ee, ve de biz de sonuna kadar gittik her zamanki gibi. Ee, bizim hani beklentimiz her zaman büyük tabii ki. Ama burada da güzel görüntüler vardı yürürken. Taşlar sıkışmıştı ama birazcık tehlikeli. Eğer gelirseniz mutlaka ve mutlaka baret takın. Bizim yanımıza birkaç kez taş düştü. Taşlar parçalanıyor. Zaten kanyonda da göreceksiniz ki taşlar düşüp sıkışmış. Ee, onun haricinde çok güzel soğuk bir su. Ee, bu sıcak havalarda çok iyi geliyor.
Aynen, aşağı yukarı her şeyi anlattılar zaten. Orta derece zorlukta bir parkurdu. Güzeldi. Gezdik, bitirdik.
Kanalımıza abone olmayı,
Videomuza yorum yapmayı,
Videoyu beğenip bildirim zilini açmayı unutmayın.
hoşça kalın.